Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, az önce bir tane video attım. Şimdi e, kıyafet kodları göstereceğim. Bu yanlış hatırlamıyorsam Puma'nın şeyiydi. Discord'da atıyorum ben arkadaşlar onları. Hemen e, siz de bunları girin. E, yüz yedi sekiz yüz yüz yedi sekiz yüz on yedi sıfır bir e, yedi yüz bir arkadaşlar. Bunu yazdığınızda ne verdiğini ben de bilmiyorum ama Pumalardan bir tanesini veriyor. Ondan sonra ikinci kodumuza geldiğimizde altmış bir yedi yüz yirmi yedi on altı üç yüz kırk bir arkadaşlar. İkinci oydu. Dördüncüye geldiğimizde altı yüz elli yetmiş bir iki yüz elli dokuz otuz dokuz kodunu girdiğinizde arkadaşlar, buradaki kodları gireceksiniz yani. Alttaki kodları göstereceğim. Ee, sonra buradaki bu, bu setin sonuncu kodunu veriyorum. Ee, yüz sekiz elli yedi yüz on iki dört yüz kırk yedi. Ee, eğer anlamıyorsanız benim dediklerimi şuradan bakabilirsiniz. Hemen aşağı inelim. Sonra hemen diğer kıyafetlerimizin kodunu verelim. altmış dört e, altmış dört on sekiz kırk bir elli bir on yedi. Şurası. Sonra on kırk yedi yirmi beş altmış sekiz yedi yüz otuz iki. Burada arkadaşlar hiçbiri yalan değildir. Kendim deneyip gördüm. Ee, on yetmiş yedi seksen altı yüz kırk beş. Bu da bir tane setimiz şeyi. Diğer setimize gelelim. Bu sette yanlış hatırlamıyorsam ama gösterdiğim kaslı iki kıyafeti olması lazım seti. Hemen burada e, şey dört yüz doksan altı beş yüz kırk yedi on yetmiş yedi yüz yirmi bir kırk bir elli bir dört yüz yirmi dokuz yetmiş iki e, ay dur şey, direkt şey yapalım. yedi yüz yirmi bir üç yüz doksan dokuz yirmi üç yirmi altı dört yüz seksen altı üç yüz on yetmiş altı doksan beş arkadaşlar. Bu kodları girdiğinizde hemen buraya girelim. Şuradaki kıyafetler e, içinde bu kıyafet var arkadaşlar. Yani şu kıyafeti yapmak isterseniz var. Sonra içer içerisinde şey de var. Nerede o? Buraya mı yaptım ben onu? İçerisinde bu da var. İçerisinde yanlış bilmiyorsam Bozon kıyafette olması lazım. Garip bir şeyler yok galiba. Onları atarım sonra arkadaşlar. Şu var arkadaşlar. Ee, bu kadardı videomuz. Ve size şöyle şey yapayım.
Dis- e, Discord'dan benimle konuşmak isterseniz arkadaşlar adım e, büyük S ile Skold, e, kodum da on beş kırk dokuz. Bana arkadaşlık isteği atarsanız kabul ederim. Discord'dan burada bizim sunucumuz var. Yani kendi öyle son sunuculardan değil. Böyle kendi konuşma grubumuz var. Sizi buraya ekleyip ekleyebilirim. Arkadaşlık isteği atarsanız ve oradan da konuşabiliriz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.